Meteoroloji uzmanı Yüksel Yağan bizimle birlikte. Beklenen yağışlar geldi ve barajlarda doluluk oranı arttı. Peki İstanbul'a ne zaman kar yağacak?
Teşekkür ediyorum. İstanbul'da kar ne zaman yağacaktan önce yarınki durumu bir değerlendirelim. Yarın gece saatlerinde Trakya'da kar beklentimiz var. İstanbul'da da yağmur beklentimiz var. Cuma günü bu sistem, Cuma günü kuzeyden, Balkanlar üzerinden gelen sistem biraz bizi yurdumuzu kuzeybatı kesimlerinden itibaren etkileyecek. Cuma günü <clears throat> Trakya ve İstanbul'da kar beklentimiz var. Fakat Cuma günü sabah saatlerinden öğlen saatlerine kadar hafif şiddette bir kar yağışı bekliyoruz. Yine cumartesi, pazar, cumartesi günü aralıklarla kar yağışı bekliyoruz. Cumartesi gecesinden itibaren, cumartesi geç saatlerden yani pazar ilk saatlerden itibaren de bu kar yağışının İstanbul'da etkili olmasını, pazartesi de aralıklarla etkili olmasını bekliyoruz. Ancak şöyle bir bilgi vereyim size. Cumartesi günü akşam saatlerinden itibaren bu Balkanlardan gelen sistemin etkisiyle İstanbul'da hava ciddi derecede soğuyacak, ciddi oranda soğuyacak. Yani havadaki soğumanın etkisini gece sıcaklığının pazartesi günü -2'ye kadar düşmesini bekliyoruz. Günlük maksimum sıcaklığının da 2-4 derece civarlarında olmasını bekliyoruz İstanbul için. Yani önümüzdeki cuma, cumartesi ve pazar günleri, cuma günü hafif olmak üzere, cumartesi aralıklarla olmak üzere, pazar, pazartesi günü, özellikle pazar günü İstanbul'da bir kar yağışı beklentimiz mevcut. Şimdi sosyal medyada veya işte çeşitli kaynaklarda İstanbul'a kar geliyor, kar gidiyor gibi bir takım spekülasyonlar yapılıyor. Vatandaşlarımız Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün yaptığı uyarılara veya Meteoroloji Genel Müdürlüğü kaynaklı haberlere daha özen gösterirlerse vatandaşlarımızın hayrına olur diyeyim. Bu arada özellikle siz sadece İstanbul ve civarı için sordunuz. Marmara bölgesinde de özellikle pazar, pazartesi günlerinde zirai don beklentimiz var. Çiftçilerimizin dikkat etmesi gerekiyor.
Peki verdiğiniz bilgilerden dolayı çok teşekkür ederiz Yüksel Bey.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Katkılarınızdan dolayı sağ olun.
Sağ olun.